Afganistan'ın başkenti Kabil'de bir askeri lojistik merkezi yakınında bombalı araç infilak etti. Dün gece yarısından sonra meydana gelen patlamanın ardından saldırıyı düzenleyen 4 kişi merkeze girmeye çalıştı. Bu esnada Northgate Oteli önünde güvenlik güçleriyle militanlar arasında çatışma çıktı. Yabancıların da kaldığı öğrenilen yerleşkede ilk belirlemelere göre en az bir polis öldü, bir polis de yaralandı. Taliban saldırıyı üstlendiğini bildiren bir açıklama yaptı. Açıklamada militanlarının askeri binayı ele geçirdiğini ileri sürdü. Afgan güvenlik güçleri saldırganları etkisiz hale getirmek için operasyon başlattı. Olay yerine takviye güvenlik güçleri sevk edilirken bölgeye giriş ve çıkışlar kontrollü olarak sağlanıyor. Yerel medya ilerleyen saatlerde saldırganlardan üçünün çatışmada vurularak öldürüldüğü bilgisine yer verdi. Resmi kaynaklarca henüz bu bilgi doğrulanmış değil.